Maalesef o ayetin şeyini anlayamadan böyle gitmişler.
İnsanları akıl hastası yaptılar.
Ya
Bulmaya çalışırken adamlar kafayı yedi. Nereden bulacaksın? Bulamazsın ki. Tahtı nasıl getireceksin göz açıp kapayıncaya kadar?
şu Kur'an'ın bu topluma ne faydası olur? Okuyorlar, okuyorlar, bir şey yok. Yani işte bu Kur'an'a zulmediyor insanlar. Yani hani Allah'ın Resulü benim kavmim bu Kur'an'ı mahcur bıraktılar diyor ya. İşte bu Kur'an'ı mahcur bırakmışlar. Kur'an'ın anlatmak istediği mesajdan uzak kalmış bu toplumlar.
O ayetin verdiği bir ince mesaj daha var benim fark ettiğim. Ayetin sonunda diyor ki, veya başından okuyalım. Onun için denizde dalgıçlık yapan ve bundan başka işler de gören şeytanlardan kimseleri de emrine verdik. Biz onların koruyucularıydık. Şimdi şeytanlardan kimseleri onun emrine verdik. Yani Süleyman şeytanlaşmış kişileri emrinde çalıştırmış. Ve ayetin sonunda diyor ki biz onların koruyucuları idik. Yani bu, ben buradan şunu anlıyorum. Süleyman gayrimüslimleri teknik işlerde, bir takım yerlerde çalıştırmış. Ama kendi devletini, kendi toplumunu, kendi hükümlerini koruma altına alarak bunu yapmış. Yani şeytanlaşmış bir kişiyi getirip de sen Genelkurmay Başkanı ol, sen Aile Bakanı ol, sen işte efendim sosyal işler sorumlusu ol. Böyle bir şey yapmamış. Biz onların koruyucuları idik derken yani Allah gidip de herhalde Süleyman'ı orada koruyacak değil veya müminleri. Süleyman vahyin emir ve doğrultusu çerçevesinde hareket ederek kendi toplumunu, vahyini, inancını koruyordu. Diğerlerinin, onların şerrinden koruyarak bunu yapıyordu. Bir başka ayet daha olması lazımdı. Cinleri Süleyman'ın emrine verdik. Onları bu kağılarla bağladık veya kelepçelerle bağladık diye başka bir ayet daha da olması lazım.
Aynen, aynen öyle. Onları o kadar kontrol altına alıyordu ki emrinden dışarı çıksa onların hesabını hemen soruyordu. Yani güç ve kuvvet Süleyman'ın elindeydi.
Ya
Kesinlikle Süleyman'ın emri dışına asla çıkamıyorlardı diyor.
Benim de şimdi aklıma şu geldi Tevfik abi, sen böyle söyleyince biz hep hayıflanıyoruz ya, işte belediye başkanı seçiyorsun. İşte istediğimiz, sevdiğimiz partiden, oy verdiğimiz partiden ama belediye başkanını kontrol edemiyorsun. Belediye başkanını kontrol etsen onun emri altındakileri kontrol edemiyorsun. Bir şekilde Rüşvet büyüyor. Ama öyle bir sistem kuracak, bu sistem öyle bir işleyecek ki herkes birbirini kontrol etmiş olacak. Yani bu sistemi kurmuş herhalde Süleyman o zaman.
Ya
Yani bizim de bunu kavramamızı istiyor Allah demek ki.
şimdi
Yani öyle bir sistem kuracaksın ki hiç kimse, yani şeytanlaşmış bir insan bile, yani bu başkasının malına gözünü dikmiş insan bile onu elde edemeyecek. Öyle bir sistem kuracaksın.
şu anda zaten bütün peygamberler toplumlardan destek geldiği zaman toplum o peygamberin getirmiş olduğu vahiy bilgilere iman edip salih amele dönüştürdüğü zaman onlar güç ve kuvvet haline geliyor. Eğer Süleyman ne diyorsa toplum onu yapıyorsa, eğer toplum içinde de şeytanlar dolaşıyorsa o şeytanlar bir yanlışlık yapacağı zaman onların hesabını soruyor zaten. Mesela toplum öyle güçlü hale gelsin ki Müslüman olanlar, vicdan sahibi olan, takva yönünde kendini geliştirmiş olan bir toplum içinde birisi yanlışlık yapsın bakayım, onun hesabını hemen sormazlar mı?
Evet.
O bir yanlışlık yapacağı zaman, yaptığı zaman hemen hesabını sorup zaten diğerleri de korkuyor. Bir daha yanlışlık yapmaktan ötleri sızlıyor esas. Yani Müslüman olanlar böyle güçlü, kuvvetli olması lazım. Hayatımda ben bunları çok yaşadım. Yani o ötüp zulmeden insanları hesabını sorduğun zaman susup bir daha kimse zulüm edemez hale geliyor.
Evet hocam. Hocam yine saat 10'u 5 geçiyor. Vaktimiz doldu.
Tamam, yarın inşallah 83'ten devam ederiz.
82'yi okuduk.
Okuduk, 83'ten devam ederiz inşallah.
83'ten devam edeceğiz inşallah yani.
Peki.
Oldu cümleten hayırlı geceler diliyorum.
İyi geceler.
Allah razı olsun.
Allah eyvallah.
İyi geceler.
Razı olsun.
Hayırlı geceler, Allah'a emanet olun.
Hayırlı geceler. Allah razı olsun.
Hayırlı geceler. Bu arada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken <clears throat> yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.